Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kadın hastalıkları ve doğumda en çok kullanılan ve sorulan konulardan biri jinekolojik muayene nasıl yapılır? Aslında birçok hanımın jinekolojik muayene bir nevi korkusuna dönüşmektedir. Yalnız jinekolojik muayeneye geldikten sonra aslında bu muayenenin o kadar zor bir şey olmadığı görülüyor. Jinekolojik muayene kadın doğum polikliniklerinde yapılan bir muayenedir. Bu muayeneye gelmeden lütfen korkmayın. Yani korkulacak bir muayene değildir ve muayene masalarımız gayet ve gayet rahattır. Jinekolojik muayene sırasında biz hanımların rahim ağzını değerlendirir ve ondan sonra da ultrasonla rahim ve yumurtalıkların durumuna bakmaktayız. Jinekolojik muayeneyi daha rahat anlatabilmek için küçük bir maket kullanacağım. Bu maketimize baktığımız zaman burada rahim, yumurtalıklar, tüpler, vajinal bölge ve rahim ağzı çok net bir şekilde görülmektedir. Jinekolojik muayeneyi biz gerçekleştirdiğimiz zaman dış genital organlardan küçük bir alet yardımıyla destek alarak bu aletimizi kullanıyoruz ve bu aleti kullandığımız zaman özellikle kayganlaştırıcı jeller kullanıyoruz ve kayganlaştırıcı jeller kullandıktan sonra vajinal bölgeyi güzel bir şekilde görüntülemiş oluyoruz. Vajinal bölgeyi görüntüledikten sonra vajinal bölgede hiçbir problem olmadığından emin olup ardından rahim ağzını değerlendiriyoruz. Rahim ağzını değerlendirdiğimiz zaman yapılan önemli testlerden biri de pap smear testidir. Bunu herhalde herkes kendi arkadaşından, yakınından duymuştur. Bir smear testi yaptırdım ve doktorum 1 yıl veya 2 yıl aralıklarla gelip bu testi yaptırmamı rica etti. Smear testini neden yapıyoruz? Smear testi rahim ağzında olan hücre değişikliklerini tespit edip rahim ağzı kanserine ilerlemeden burada var olan anormal bir durumun belirlenmesi ve ona yönelik tedavinin düzenlenmesi için yapılan bir testtir. Smear testi aslında çok basit bir testtir ve smear testini yapmak için incecik bir fırça kullanmaktayız. Bu incecik fırçayı vajinal bölgeden çok dikkatli şekilde yavaş yavaş rahim ağzına doğru yerleştiriyoruz. Sonra rahim ağzında bu fırçayı bu şekilde ufak ufak hareketlerle döndürüyor ve buradaki olan hücreleri topluyoruz. Ve onları topladıktan sonra incecik fırçamızı bu sıvı solüsyonu içerisine yerleştirip orada iyice çalkalıyoruz. Ve sonra bu solüsyonun kapağını kapatıp onu patoloji bölümüne araştırma için gönderiyoruz. Genelde 7 gün içerisinde smear testi sonuçlarımız sonuçlanmaktadır. Smear testi sonuçları normal olan hastalarımızı belirli aralıklarla takibe çağırıyoruz. Smear testinde herhangi bir hücresel değişiklik saptadığımız zaman da bu hastalarımıza ona göre bir tedavi protokolü belirlemiş oluyoruz.
Simir testi yapıldıktan sonra her bir bayanın bilmesi gereken bir şey daha var. Simir testi yapıldıktan sonra birkaç gün veya 2 veya 3 gün lekelenme tarzı kanama ve akıntı olabilir. Bunu biz her zaman simir testini yaptığımız zaman kadınlara, hanımlara bilgi vermekteyiz ve bundan kaygı ve tedirginlik duymasınlar. Lütfen yılda bir kere jinekolojik muayenelerinizi ihmal etmeyin. Jinekolojik muayene aslında korkulacak bir şey değildir.